Abdest al manasına geliyor. Dolayısıyla ne kadar uzun olursa olsun bir insan suyu bulamadığı zaman veya suyu kullanmaktan korktuğu zaman, bunu anlatmıştım. Şeyle ilgili, Amr İbni As'la ilgili kıssayı anlatmıştım. O da nefsinden korktuğu için cünüp oluyor. İnsanlara seferde teyemmüm ediyor. Yani cünüp olduktan sonra teyemmüm ediyor. O şekilde namaz kılıyor. İnsanlar da şikayet ediyorlar. Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar, şikayet ediyorlar. Aleyhisselatü Vesselam onu dinleyince böyle mi yaptın ey Amr deyince evet diyor. Allah Azze ve Celle la taktulu enfusekum buyuruyor ey Allah'ın Resulü diyor. Nefislerinizi yani kendinizi öldürmeyin, canınızı heder etmeyin buyuruyor ayet-i kerimede. Ondan ben böyle yaptım, korktum diyor soğuktan diyor. Aleyhisselatü Vesselam gülüyor. Yani onaylamış oluyor. Dolayısıyla da bir insan soğuktan korkar da suyu kullanamazsa gusül ve benzeri şeylerde bu durumda ne yapar? Teyemmüm alır. Elhamdülillah bu da kolaylıklardan bir tanesi.